Herkese merhabalar, ben Seray Hoca. Bugün sizlerle İslamiyet dönemi Türk Edebiyatı hakkında konuşacağız. Bir bakalım önce özellikleri nelermiş, sonra bu dönemde e, verilen destanlara bakacağız birlikte. Şimdi bu dönem sanatçıları Arap ve Fars edebiyatının etkisinde kalmışlardır. E, ilim ve din alanında Arapça, edebiyatta Farsça kullanılmıştır. Dönemin eserleri daha çok öğüt verici niteliktedir bizim için. Öğüt vermek, bir şeyleri öğretmek, anlatmak amaçlı yazılmıştır. İslam'ın etkisiyle kültürel değişimler yaşanmıştır. Bu nedenle eserlerde bariz değişmeler söz konusudur. Bu dönemde verilen eserlere geçiş dönemi eserleri diyeceğiz. Neden? Çünkü bu bir geçiş dönemidir arkadaşlar. Bu döneme geçiş dönemi de diyoruz. Neden? İslamiyet'e geçiş var çünkü. Hece ve aruz ölçüsü birlikte kullanılmıştır. Bu geçiş dönemlerinin hepsinde bu şekildedir. Hem önceki hem sonraki birlikte kullanılır arkadaşlar. Eski nazım birimli, biçimlerinin yanında mesnevi ve gazel gibi e, o döneme göre yeni nazım biçimleri de kullanılmaya başlanmıştır diyeceğiz. Şimdi İslamiyet dönemindeki Türk destanlarına bakalım. Manas Destanı'yla başlıyoruz. Manas Destanı Kırgızlara ait bir destandır. Destan kahramanımız kimdir? Manas'tır. Yine Manas'ta olağanüstü özellikler taşıyor. Ee, İslamiyet'i yaymak için mücadele ediyor. Bakın dünyanın en uzun destanıdır. beş yüz bin dize ya da beş yüz bin beyit olabilir. Çok hatırlamıyorum. Bir beş yüz bin olduğunu hatırlıyorum. Ee, ve hala yaşayan, devam eden canlı bir destandır arkadaşlar. Bakın bunun için özel anlatıcılar bile vardır. Ee, bunun dışında Satuk Buğrahan ya da Saltuk Buğrahan destanı var. Ee, Saltuk Buğrahan'ın Müslüman olması ve ardından İslam'ı yayma mücadelesi anlatılıyor. Cengiz Han destanı, Moğol hükümdarı Cengiz Han'ın hayatı ve kahramanlıkları bu destanın ana konusunu oluşturuyor bizim için. Battal Gazi destanı. Battal Gazi bir Arap savaşçısıdır ve gerçek adı Abdullah'tır. Seyit Battal Gazi adıyla Müslümanlığı yaymaya çalışır. Bakın gerçek adı Abdullah'tır şeklinde sorularda çok karşımıza çıkıyor. Arkasından Danişment Gazi destanı geliyor. Battal Gazi destanının devamı kabul ediliyor ve içerisindeki anlatılanlardan dolayı tarihi bir kaynak olarak kabul ediliyor. Neden? Çünkü Anadolu'nun fethi ve Danişment Gazi'nin kahramanlıkları ve Anadolu'daki diğer kahramanlar burada anlatılıyor. Bakın Danişment Gazi Battal Gazi'nin devamıdır dedik ya. Bunu aklınızda tutamıyorsanız şöyle bir yöntem söyleyeyim ben size. Bakın Danişment diyor ya, Man İngilizce'de ne demek? Adam demek. Danışan adam. Kime danışır bu? Bir büyüğüne. Büyük boy nedir? Battal. Danişment Battal'a danışıyor. O şekilde düşünebilirsiniz. Battal onun abisi gibi düşünürseniz aklınızda güzel bir şekilde kalabilir. Gelelim Köroğlu destanına. Bunun da çok fazla varyantı var arkadaşlar. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde çeşitli şekillerde anlatılabiliyor. Destan kahramanımız Ruşen Ali, Köroğlu dediğimiz kişi. Bazı yerlerde de babası Ruşen Ali, kendisi Yusuf şeklinde geçebiliyor. Bu bizim için çok önemli değil. Babası Koca Yusuf şeklinde bir bilgi var. Bundan ne anlatıyor? Bolu Bey'in yaptığı zulmü engellemek için Köroğlu'nun dağlara çıkması. Peki bu Bolu Bey'i ne yapmış bu Köroğlu'nun babasına? Gözlerine mil çektirerek onu kör etmiş arkadaşlar. Neden peki? Çünkü Bolu Bey'i bu Koca Yusuf denen kişi bir seyis arkadaşlar. Yani at yetiştiricisi, at bakıcısı. Bu Yusuf'tan kendisine bir at bulmasını istiyor ve onun bulduğu atı da beğenmiyor. Beğenmemesi üzerine gözlerine mil çektirerek onu kör ediyor. Bunu öğrenen Köroğlu da Bolu Bey'ine adeta bir savaş açıyor. Onun yaptığı zulme karşılık dağlara çıkıyor. Edige Destanı. Nogay beylerinden Edige'nin kahramanlıkları burada anlatılıyor. Altın Ordu Devleti'nin Timurlular tarafından yıkılışını görebiliriz biz bu destanda. Aynı zamanda Edige'nin devleti ayakta tutma mücadeleleri vardır. Timur Destanı'nda Moğol hükümdarı Timur'un mücadelelerini bize anlatıyor. İslamiyet sonrası Türk destanları da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Lütfen beni Instagram'dan takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.